Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Arkadaşlar, güzel ilimiz Van'dan gelen define işaretini çözeceğiz. Van'ın geçmişi iki bin üç yüz yıla dayanır ama on iki on dört bin yıl önce insan yaşayanlar da vardı. Hatta bizzat benimle konuştular. <laughs> Şimdi arkadaşlar, burada bir bu işarete benzeyen bir tepe, bir dağ var diyor. Dağ bu küçük kızın baktığı yönde ve bu kartal kafasının baktığı yönde dağ. Dağ ne kadar uzaklıkta? Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre ya da yedi yüz metre uzaklıkta. Aynı bu kayaya benziyor. Dağın etrafında da böyle kemer var. Kol gibi. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, çizgi arasındaki gizli göze bakın. Bakın, kaya çatlakları arasında gizli gözler olur. Gözlerin olduğu yerde oda olur, para olur, tünel olur. Yani bir define işareti yapacağınız zaman göz koyduğunuz noktada, kayanın üzerine göz koyduğunuz noktada oda olur. Oda içinde mezar olur, para olur, tünel olur. El koyduğunuz yerde, yani bir define işareti yaparken eli koyduğunuz yerde ise, o bölgede ise para olur. Altın olur, gümüş olur. Şimdi anladınız mı? Bakın mesela burada kızın gözlerinin baktığı noktada mezar var ya da oda. Elini koyduğu parmağın ucunda altın küp para var. Yani para var demektir. Yani gümüş para, bronz para. Burada eller ve gözler ve diğer yapılan haç simgeleri veya ayak simgesi yapıldığı noktada malın türünü belirler. Mesela diyelim ki bunun tepesinde bir ayak olsaydı, ayağın olduğu yerde de mezar olurdu. Mezar ayak demektir. El para demektir. Göz oda. Oda içinde her şey olabilir. Odalarda ışıksızım, divanayım. Seni sensiz duvarlara yazan benim, çizen benim. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı.